Bir PUBG Mobile bölümüne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, 9 kişilik bir oda kurduk ve arkadaşlarımızla birlikte şu an Erangel haritasında boy göstermeye çalışacağız. Tabi biliyorsunuz Erangel haritası 8x8'lik büyük bir harita. Tabi burada birbirimizi bulmak biraz zaman alacaktır. Evet, şöyle hemen bir ekipmanlarımızı toplayalım. İkinci seviye çanta. Şu an hala silah bulmuş değilim. Bu arada Erangel haritasında galiba lootları çok azaltmışlar. Çok fazla nadir silah bulunuyor. Yani en çok bulunan silahlardan biri UMP 45, Shotgun, Scarlet bulunuyor. Yani son zamanlarda oynadığım oyunlarda genellikle 416 kullanan bir adamım. M416 kullanan bir adamım ama çok nadir denk geldim. Yani silah sanki drop'tan düşecekmiş gibi bir hal aldı. İnşallah bu maç bir 416 bulursak inşallah oyunu almaya çalışacağız. Şu an için evet bir silah, evet bir shotgun buldum. Hemen şu silahı da ver abi. Abi şu silahı ver. Heh, mermiyi de aldık. Evet, şu an birinci seviye yeleğimiz var. Şu an kask da bulamadık. Evet, uzatılmış şarjör. Arkada UMP 45 mi? Evet. UMP 45'imizi alalım. Ve yola koyulalım. Evet, diğer tarafları da kontrol edelim. Burayı bir lootlamadan çıkmayacağım arkadaşlar. Pochinki yakınlarında bir kasaba diyeyim ben buraya. Bu arada görevimiz tehlike arkadaşlar. Evet. Zeus ile görevimiz tehlike. Evet, bakıyoruz şöyle. Şu an hala bir şey yok. Evet, susturucuyu da bulduk arkadaşlar. Bir tane daha buldum. Bir keskin nişancı, bir kurmalı tüfekler susturucusu. Birinci seviye çanta. Evet, bombayı da alalım. Ve devam edelim. Dürbün vardır burada. Evet. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi Mini 14'ü buldum. Dediğim gibi 9 kişilik bir oda kurduk. Ve bu odada şu an arkadaşlarla birlikte çabalıyoruz.
Bakalım burada bulabilecek miyiz 416'yı? Hemen girip bakalım. Bomba, sis bombası, bir şey yok. Ya gerçekten arkadaşlar loot'u azalttılar mı acaba? Yani son zamanlarda size bu sıkıntıyı yaşıyorsanız lütfen bir dile getirin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. İlk yardım kiti alalım. Evet, bulduk sonunda. Sonunda bir 416'yı bulduk. Bakalım ne olacak şimdi. Tavamızı da alalım. Arkadaşlar bu arada imkanlar doğrultusunda ben bu videoyu çekebiliyorum. Telefondan kayıt alıyorum. Şu an bilgisayarımda sıkıntı var. Bu sıkıntıyı giderebilmem için öncelikle bilgisayarı tekrardan dizmem lazım. Onun için şu anda bir telefondan kayıt alıp hemen şey yapıyorum. Yükleme yapıyorum siz izleyicilerimize. Evet, şuradan uzatılmış şarjörümüz vardı ama M416'ya takmış. Hemen şu ıvır zıvırı atalım. Evet, devam edelim. Bu arada arkadaşlar yani 6x, 8x ya da 4x bulduğum anda AKM. Şimdi karşıma çıktı. Çok geç artık. Evet, 4x, 6x ya da 8x dürbün bulduğum takdirde hemen Mini 14'e takıp oyun alanına doğru, oyun alanının ortalarına doğru ilerleyeceğim. Şu üst kata da bakalım hemen. SKS alsam mı? Yok, gerek yok. İkinci seviye yelek alalım. Ben bu zamana kadar birinci seviye yelekle mi gelmişim ya? Burada da güzel lootlar çıkıyor arkadaşlar. Tabi. Şans o da. Evet, bir 416 daha. Şu neyi atalım? Evet, dürbün atalım. Uzatılmış atalım. Tamam. Diğer yerlere de bakmak istiyorum. Şu an bir dürbüne ihtiyacım var arkadaşlar.
Evet. 8x. Neredesin lan? De gelsene. Neredesin? Heh. Evet arkadaşlar, şu 2x'i bir atalım. 8x'i takalım. Evet. Devam edelim. 8x'te de susturucu var. 2 tane susturucu bulmuştuk. Şöyle bir yolumuza devam edelim. Bu arada 6 kişi kalmışız arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız bulmuş tabi. Şöyle bir uzaktan bakalım. Çünkü açık bir alan. Ne olur ne olmaz. Yere yatmış olanlar olabilir. Yok herhalde arkadaşlar. Devam. Bayağı bir açık alan ama. Yani ürkütücü, araçla geçmem lazım oraya. Oyun alanının da dışındayız. Şurada buggy var. Buggy'ye atlayalım. Hemen karşıki evlere bir gidelim. Tabi arkadaşlar sürekli yeniliyorum ama yeni kuruldu. Yani aslında çok geç yapmış olduğum bir iş. Bundan sonra tabi daha güzel videolar gelmesi için illaki ekipmanlarımı dizmem gerekiyor. Bu konuda da arkadaşlarım zaten bana yardımcı oluyorlar. Hemen şuraya girip birkaç malzeme daha bakalım. Yani amacımız, daha doğrusu amacım sizlere seyir zevki olan bir video izletmek. Şu arabayı alayım da drop'a gideyim. Yani 3 set ihtiyacım var. Aa, sıkıyorlar. Kaç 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 kaç. Hemen al abi şunu. Hemen al abi şunu. Hemen al abi şunu. Dur lan. Göremedim. Göremedim. Evet. Sıkıyorlar hala. Aa, kaç abi, kaç kaç kaç. Ya yeleğimi parçaladılar ya. Uzaklaş abi. Hayır, zor durumdayım. Zor durumdayım. Allah'ım ne olur şimdi değil. Şimdi değil. Hala deniyorlar. Hemen şurada bir canımı toplamam lazım. Dur abi, hemen geç arabanı oraya.
Hemen cam basalım. Tabi arkadaşlar 6 kişiyiz ve alanda daraldığı için hepsi alana gelmek zorunda kaldı. Tabi biraz işim zorlaşacak çünkü yani iyi oynayan arkadaşlarımız var. Yani ben de telefonda ilk defa oynamaya çalıştım. Olmadı. Yani daha doğrusu telefonda oynamaya başladım başlayalı hiç bir şekilde oyunu götüremedim. Evet, biri buralarda ses geliyor ama bomba mı denesek? Evin arkasında mı, içinde mi? İlerleyelim. Tabi arkadaşlar yılan da olacaktır. Yani ben de onların yaptığı taktiği uyguluyorum şu an. Yerim gayet güzel. Bir bomba deneyelim. Yok, orada değil galiba. Ama bir tane daha deneyeceğim. Bu arada temkinli oynayacağım arkadaşlar. Agresif oyun istemiyorum şu an. Bir ses geliyor ama. Bir tane daha deneyeceğim ya. Yani ses oralardan geliyor. Bir de şöyle bir deneyeyim. Yok. Evet, çatışma çıktı. Şu an aşağıda kapışıyorlar ve 5 kişi kaldık. Şu an 4 kişi oldu. Şöyle bir alana doğru ilerleyelim. Yat abi, yat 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 yat. Şu yukarıyı da bir kontrol edelim çünkü orası da tehlikeli. Orası aklımızda bulunsun. Olay aşağıda dönüyor. Yukarıda bir kişi var ama olay aşağıda dönüyor şu an. Bir bakalım. Orada yok, orada yok. Yok.
Bak. Bak bak bak. Ne yapayım şimdi? Bak. Geliyor bak. Geliyor bak. Bak. O da yılan. Orada hadi lan. 7 2 3 tane 7. Hadi hadi hadi. O son anda. Son anda. Oyun istiyorum arkadaşlar. Yani şaka bir tarafa. Bu yere kadar geldik. Yani alan daraldı. Tabi herkes yattı. Yılanlıyor. Şu an ben de yılanlıyorum. Orada bir kıpraşma mı var? Bak bak bak. Bak yılan. Bu kadar. Hı. Bilal X Demir. Hadi canım lobiye. Ve şu an arkadaşlar 2 kişi kaldık. Bir kişi kaldı. 1 vs 1. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunu istiyorum. Yok. Gözükmüyor. Acaba yukarıda olan mı? Gördüm. Gördüm. Gördüm ağacın arkasında. Bomba deniyor. Tamam. Bir daha atalım. Bir de şuraya atalım. Ah çok, evet kalktı. Sık abi sık. Lan bomba. Lan sık oğlum. Lan silah. Lan. Ya olmaz ya. Olmaz ya. Ya şansa bak ya. İkinci olduk arkadaşlar. Neyse, güzel bir oyundu arkadaşlar. Tabi devamı gelecek bu tarz oyunların. Bir dahaki oyunda tabi daha güzel oyunlar çıkarmaya çalışacağız. Hoşça kalın.